Nevşehir'de gün içerisinde bir vatandaşa hakkında icra takibinin başlatıldığını içeren mesaj göndererek dolandırmaya çalıştılar. Dolandırıcıların en çok kullandığı yöntemlerden olan telefon dolandırıcılığında yeni bir yöntem ortaya çıktı. Nevşehir'de kendisine atılan mesajda hakkında icra takibinin başlatıldığını ve bu icranın durdurulması için mesajda yer alan avukatlık bürosunu aramaları isteniyor. Vatandaşlar bu numarayı aradıklarında ise kendilerini avukat olarak tanıtan kişiler icra takibinin durdurulması için istedikleri meblağları vatandaşlardan almaya çalışıyorlar. Daha sonra ise vatandaş bu numarayı aradığında telefonda oyalanıyor ve böylece arayan kişiden büyük ücretler tahsil ediliyor. Dolandırıcılık mağduru olanların arayan veya mesaj atan 0212'li numarayla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunması gerektiğini belirten yetkililer, icra takibi İcra Müdürlüğü kanalıyla yapılır. Telefon mesajı gelmez, resmi ödeme emri gelir. Bunun için de karar gerekir. Bu tür mesajlar karşılığında sizden para ödemesi talep edenlere lütfen kanmayın denildi.